Zalo. Onları büyüttün, şimdi sıra bunlarda mı? Şimdi bunları büyüteceksin değil mi? Zalımın üstüne gelip yatıyorlar. Yavrular iyice gün geçtikçe büyüyorlar arkadaşlar. Ya Zalım şimdi de bunlarla oynuyor. Isırma lan. Onlar da öyle yapıyordun aynısını. Yarın öbür gün bak bunlar daha kalabalık ha. Bunlar büyüdüğü zaman seni var ya, hiç şansın yok. Dur kızım dur. Dur Zeyna. Zalımda enteresan bir şey, yavruları çok seviyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim, bakın onlar daha kocaman köpek oldular. Hemen hemen altı aylık olacaklar. Daha bu küçücükken, aynı bu kadarken Zalım onlarla oynuyordu. Şimdi bu yavrular da hissediyorum artık ne? Gidip Zalım'ın yanına toplanıyorlar. Dur bakayım Zeyna dur. Zalım.